Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ashabına şöyle bir soru sordu: Kadının Rabbine en yakın olduğu zaman hangisidir? Ashab cevap veremeyince Hazreti Zehra selamullahi aleyha bu soruya kendisi cevap verdi. Kadın evinin içinde kaldığı ve oradan ayrılmadığı zaman Rabbine daha yakındır. Hazreti Zehra selamullahi aleyha bu ifadesinde yaratılış hedefi olan Allah'a yakınlaşmayı işaret ederek şöyle buyurmuştur: Allah'a yakınlaşmak iffetin korunmasından başka bir şeyle mümkün olmaz. İffetse zaruri durumlar dışında evden ayrılmamakla hasıl olur. Bu değerin korunması kadının namahrem erkekle asgari ölçüde ilişki kurmasıyla ve Allah'ın onu sorumlu kıldığı asıl vazifesine gereken önemi göstermesiyle olur. Bu görev tehlikeli ve ağır bir sorumluluk olan ev hanımlığı, çocukların eğitilmesi ve toplumun gelecek nesillerinin yetiştirilmesidir. Elbette bu önemli görevin yerine getirilmesi kadının ilmi ve manevi gelişimiyle çelişmez. Tam aksine onu destekler. Nitekim tecrübe şunu göstermiştir ki, kadının toplum içindeki konumunun yükselmesi ve eğitim seviyesinin gelişmesi bahanesiyle kadınla erkeğin sınırsızca birbirine karışmasının istenmeyen yan etkileri vardır. Bu etkilerse kadınların yeteneklerinin açığa çıkmasına engel oluşturur. Eğer ilim edinmek ve uzmanlık kazanmak bahanesiyle insani erdemler ve kadının gerçek değeri olan iffet kurban edilecekse, cahillik bu ilimden daha değerlidir. Hazreti Fatıma tüz Zehra ve Hazreti Zeynep selamullahi aleyhima bereketli hayatlarının tamamı dikkate alındığında onların yalnızca birinci ve ikinci halifelerle, Yezid'le ve İbn Ziyad'la yaptığı tartışmalar göze çarpar. Bunlarsa daha önemli bir mesele ve daha üstün bir vazife için, yani İslam'ın temel ve esasını tahriften korumak için gerçekleştirilmiştir. Ayrıca bu tartışmalar iffetin bütün kurallarına riayet edilerek yapılmıştır. O halde kadınların müdahalesine ihtiyaç duyulan, İslam için önem ve gereklilik arz eden bir durum ortaya çıkarsa, bütün İslami emir, ölçü ve sınırların korunması şartıyla kadınların kendi vazifelerini tam bir ihtiyat içinde yapmaları gerekir.